İslam tarihine baktığımızda Peygamber Efendimizin birçok çocuğa koruyucu ailelik yaptığını biliriz ve birçok metinde de bu koruyucu aile olarak değil de evlatlıkları, evlatlığı şeklinde zikredilse de uygulamaya baktığımızda zamanında Resulullah'ın uyguladığı koruma, Hazreti Ali olsun, Hazreti Zeyd bin Harise olsun, Resulullah'ın adıyla değil kendi babalarının adıyla anılmışlardır. Hiçbir zaman miras hakkı doğmamıştır ve usulen baktığımızda bugünkü koruyucu aileliğe denk gelir. Evlat edinmeye değil. Çünkü evlat edinmeye baktığımızda olay tamamen tersidir. Çocuğa miras hakkı doğar, çocuk soyadınızı alır. Aynı zamanda çocuk nesebini, yani kimden geldiğini ve ailesine dair, kök ailesine dair bilgileri 17 yaşına kadar kilit altında tutulur ve çocuğa aktarılmaz. Bu sebeplerdendir ki İslam'da koruyucu ailelik teşvik edilen, iyi görülen fakat evlatlık uygun görülmeyen bir uygulamadır. Yine mahremiyetin ortadan kalkmasının tek bir yolu vardır. Bu da süt kardeşlik, süt evlatlık durumudur. Bunun için de çocuğun belli bir